Bizim şöyle bir yerli dizi yapabilmek için ne yapmamız
Bu çıktı mı lan? Ben bunu görüyorum sağda solda.
bir soru sormuştum. Bizim şöyle bir yerli dizi yapabilmek için ne yapmamız gerektiği. Şimdi de YouTube'da daha değişik bir şey denemek istiyorum. Şimdi size bir yabancı dizi anlatacağım ve o diziyi bir yerli diziye uyarlamanızı
Amazon Prime'de çıktı mı şu? İzlenebiliyor mu? Aa, bir bakalım ya.
isteyeceğim. Yani biz çekseydik bu dizi nasıl olurdu diye. En beğendiğim yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım.
Aa, Amazon Prime'de mesela ben bunu izleyebiliyorum değil mi? Prime abonelerle birlikte. Aa.
Zaman Çarkı. Yaklaşık 3000 yıl evvel Ejder adı verilen biri dünyaya gelmiş ve dünyayı karanlık bir güç esir almaya başlamış. Güçlü erkekler de merak etmeyin siz, kurtarırız biz dünyayı deyip kurtaramamışlar.
Ona bir bakacağım.
Erkekler hani bizim kurtarıcımız diye seslenmiş, bir grup kadın da nerede bıraktıysanız oradadır demiş ama dayanamayıp dünyayı kurtarmayı başarmış.
Şu an çılgın spoiler yiyeceğiz ama olsun.
İşte onlar da Aes Sedai adı verilen büyücü kadınlardan oluşan gizli bir oluşum. Ne adı verilen? Ya işte siz bacılar deyin. Sedasından aklıma geldiyse. İşte bu bacılar da dünyayı kurtarmış ama zaman çarkı yeniden dönmüş ve ejder tekrar doğmuş. Bu
Başroldeki kadın nerede oynuyordu lan? Yüzüklerin Efendisi.
ejderin gelmesi demek ya dünyanın kurtulacağı ya da tamamen yıkılacağı anlamında. İşte o kişiler de askere gider gibi 20'sine geldiğinde ejder olduğundan ejder olduğunu da bilmiyor. Ve onu bulmak için de bir Aes Sedai yanında muhafızıyla birlikte yola çıkıyor. Bu ikili kasaba kasaba, köy köy gezerken dağların arasında görsel olarak bizim Karadeniz'deki yaylaları anımsatan İki Nehir adındaki her ırktan insanın yaşadığı böyle Erasmus sınıfı tadında küçük tatlı
Yalnız ortama bakar mısınız ya? Şuraya bakar mısın abi? Şurada yaşarsın ya. Böyle günlük gülistanlık yaşamazsın yani. Bu biraz hikaye.
şirin bir köye gidiyorlar. İşte dizinin en sevdiğim yanlarından biri de bu. Dizi bildiğiniz We Are The World'un klibi gibi. Her fantastik evrenin böyle içinde kendi ırkları olur ya. Elfler, orklar, goygoylar. Sonra da bunlar birbiriyle savaşır. Bir tane de Allah'ın kulu demez ki. Zaten gerçek dünya ocu bucu şucudan geçilmiyor. Bari yarattığımız dünyada herkes birlik olsun. Milleti bari fantastiğinde rahat bırakalım.
İnternet varsa beleşe kalırsın. Hep internet. Ulan öyle bir yerde yaşıyorsun, ne interneti ya?
Heh işte bu dizide herkes birlik olmuş da onları da böyle karanlık basmış. Tamam, yine farklı türler var. Onlara da az sonra geleceğiz. Biz köyümüze
Bu arada ben de aynı fikirdeyim. Bana orada internet verin.
geri dönelim. Köyümüz o kadar tatlı ve şirin ki sanki zamanında Hansel'le Gretel kütüğü Çamlı Hemşin'e aldırmış da orada müteahhitlik yapmışlar gibi. İnsanları da mutluluktan akşamları toplaşıp dans etmeye başlıyor.
Neyse başrol bacımız da bu köye vardıktan sonra şöyle bir yorgunluk küveti hazırlıyor kendisine. Neyse ki ablamızın güçlerinden biri de kettle gibi su ısıtmak olduğundan kendi suyunu da kendi ısıtıyor ve muhafızı da ona eşlik ediyor. İşte horonuydu hormonuydu derken bu kadar mutluluk görünce kesin bir şey olacak dediğimiz anda da tövbe bismillah böyle ana tarafından merinos koçu gibi duran bu yaratıklar <laughs> köye saldırmaya başlıyor.
Oy.
Neden? Çünkü onlar da ejderin bu köyde olduğunu biliyor. Ama ejder hangisi bilmeden baltalarla köylülere saldırıp üstüne de oturup yiyorlar. Ama işte başrolümüzde sadece kadınların büyü yapabildiği bu dünyada köyü kurtarabilmek için elinden geleni yapıyor. Maşallah dersin ki gücünü yakındaki HES'ten alıyor. Ablamız önce XP kasıp en sonunda da ultisini kullanıyor. Ve <laughs> yaratıkları yenmeyi başarıyor. Sabah olunca da Aes Sedai ablamız köydeki 4 genci alıp içinizden biri ejder, bu yaratıklar da o yüzden geldi diyor.
5 kişi kalmış.
Peki sabahın sedaisi geldiğin gibi küveti ısıtacağına köylüye durumu söyleyeydin de kimse ölmeyeydi ya. Dediğimiz anda bu 4 kişi de benimle gelin diyen başrolümüze tamam diyor ve yola çıkıyorlar. Gittikleri yerse Aes Sedai'lerin genel
Oğlum bayağı güzel diziye benziyor ha. Atmosferler falan.
merkezi Beyaz Kule.
Şşş.
İşte daha sonra muhtemelen boynuzlarından dolayı sinirli şu yaratıklar kalabalık bir orduyla karakterlerimizin peşine düşüyor. Şimdi bunlar askerse kim bilir komutanları nasıldır derseniz o da işte bu.
Aa.
Nasıl? Aynı bizim diziler. Sadece töresi başka. Taraflar tam kan davası için birbirini vuracakken bir tarafın oğlanı bir tarafın kızına vurulmuyor da taraflardan biri diğerini yiyor. Fantastik bir evrende de intikam işte böyle söyleniyor. Bizim tarihi dizilerimizde başrol karakterlerimiz elini şöyle yaptığında bütün ordusu aklındakini okuyup ne isterse yapıyor ya. Garibim bunun da gözü yok, ne yapsın? Yumruğu nereye kaldıracağını bilemediğinden çığlık atıyor. Ordusu da gaza geliyor ve peşinden gidiyor. Yani ejder olma ihtimali olan ve daha sonra aralarına birinin daha ekleneceği
Bu ejderin bir vasfı yok mu ya?
bu 5 gencin arkasından. Ama neyse ki bu yaratıklar yarı insan ya. Zekaları da yarım. İşte bu sayede de karakterlerimiz zaman kazanıyor. Arkaya doğru ilerleyelim. İtmesene kardeşim, yer yok burada, daha nereye ilerleyelim? Ay çocuk düştü çocuk. Ve kahramanlarımız yollarına devam ederken de işte o başta bahsettiğim karanlık güç de peşlerine düşüyor. Tabii şimdi baştan beri karanlık güç deyince aklınızda ne canlandı bilmiyorum ama işte böyle dış mihraklar gibi bir şey. Ve bu saldırının ardından kahramanlarımızın yolları ayrılıyor ve Beyaz Kule'ye doğru giden macera devam ediyor.
He, daha çıkmadı.
Bu arada dizide sahte Mesih gibi sahte ejder de var. Ya o şey değil mi ya? Derseniz evet o şey. Onu da Aes Sedai'ler yakalıyor ve kontrol altına alıyor. Ama o sahte ejder de dedim dedim inanmadınız diyerek patlayınca olanlar oluyor.
Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
İşte 5. bölümün sonunda da göğsüme vura vura ley, çürüttün sol yağını mey tadında bir cenaze töreni gerçekleşiyor. Ama orada kimin öldüğünü de söylemeyeceğim tabii ki. Çünkü dizi hakkında çok fazla spoiler vermek istemiyorum.
Eyvallah.
Zaten 90'lı yıllarda kitapları yazılmaya başlanmış ve bu 14 kitabı milyonlarca satmış harika bir serinin uyarlaması ve halihazırda en yüksek bütçeli ve sizi gerçek dünyanın çarkından çıkaracak kaliteli yapımlardan birini böyle spoilerla boşa harcamayın.
Adamsın.
Bu arada diziyi nereden izleyebilirim derseniz diğer yüksek bütçeli ve kaliteli dizilerle birlikte ayda sadece 7 lira 90 kuruşa, yani bir fincanı geçtim, bir yudum kahve fiyatına izleyebileceğiniz yerde Prime Video'da. Evet, nasıl dizi? Aynı bizimkiler gibi değil mi? Aynısı. Anadolu'da gözleme açan bir teyzenin Batlisli'den de saran mı demesi kadar yurdumun dizilerine benzeyen bir yapım. Çünkü hem fantastik hem de kadınların ön planda olduğu bir dünyada geçiyor. Yalnız bu ironi içinde ironiye geçti, bayağı bildiğin ironi inception oldu. Şu an altta gelen bütün yorumları okuyor gibiyim zaten. Bu videoyu canlı yapsaydım anca olurdu. Tamam, neredeyse tamamını tahmin edebiliyorum ama yine de merak ediyorum. Tabii siz dizi hakkındaki yorumlarınızı da yazmayı unutmayın ama sizce biz böyle bir diziyi nasıl yapardıkı da mutlaka ekleyin. Dediğim gibi en beğendiğim yorum en üstte sabitlenecek. Ama ben yine de zorlananlar için malzemeleri vereyim. Töre, numez, intikam, acı, keder, gözyaşı, aşk, mutluluk, fik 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 mik.
<laughs> Fik fik. <laughs> Bu eskiden fik fik çok kullanırdık. Bizim fantastik dizimiz Selena.